Kurban alırken mutlaka hayvanların küpeli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Pasaportlarının olmasına bakmamız lazım. Özellikle il dışından hayvanlar gelmişse burada da sağlık raporunun olup olmadığına bakmamız gerekiyor.
Şanlıurfa Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Abdullah Açıkgöz, Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Edessa T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Küpeli olması niye önemli? Küpeli olması bu hayvanların geriye dönük takibini bize bildiriyor. Özellikle aşılı mı, değil mi, daha önceden bir hastalık geçirmiş mi? Bu noktada bize bilgi veriyor. Ee, aynı zamanda da küpe numarasını girdiğiniz zaman, özellikle Tarım Bakanlığı'nın bir linki var. O linki indirdiğimiz zaman bu hayvanın kime ait olduğunu, hangi yılda olduğunu, kaç yaşında olduğunu oradan da takip edebiliyoruz.
Açıkgöz, kurbanlık seçerken de dikkat edilmesi gerekenleri şöyle sıraladı.
Mutlaka hayvan alırken bir kere dış görünüşüne bakmamız gerekiyor. Dış görünüşünde tüylerinin parlak olması gerekiyor. Hayvanın canlı olması gerekiyor. Böyle gözlerinin canlı bakması gerekiyor. Mat olan, tüyleri mat olan, ishal olan, böyle durgun olan hayvanlardan mutlaka uzak durmak gerekiyor. Özellikle gebe hayvanları tercih etmemek gerekiyor. Ama bizim amacımız dişi hayvanların kesinlikle kesilmemesi. Çünkü dişi hayvanların kesilmesi ülke ekonomisine çok büyük bir zarara uğratmakta. Ama yine de dişi hayvan kesiyorsa vatandaşlarımız mutlaka veteriner hekimler tarafından gebelik muayenesi yapıldıktan sonra eğer gebe değilse kesimin yapılması gerekiyor.
Açıkgöz, kurbanlıkların mutlaka işi bilen kişiler tarafından kesilmesi gerektiğini vurguladı.
Hayvanlarımızı kestirirken mutlaka ehli kişiler tarafından kesilmesi lazım. Yani vatandaşlar gelişi güzel, ben bu işi biliyorum, kasaplık yaparım mantığıyla hayvanlara eziyet etmemeli. Gerçek anlamda kasaplık belgesi olan kişiler tarafından hayvanlara eziyet ettirilmeden kestirilmeli. Kesilirken mutlaka bol su olan yerlerinin olması gerekiyor. Özellikle eski Urfa avlularında veya belediyenin belirlemiş olduğu kesim yerlerinde mutlaka kesim yapılmalı ve oraların da hijyen kurallarına göre e, o kesim yerlerinin düzenlenmesi lazım. Özellikle Covid döneminde e, buna çok çok dikkat etmeliyiz.
Arkadaki gölge satılmak ister misiniz?